Anladın mı? Soytarılığın yeri değil burası.
Lütfen
Hadi adam gibi lafı dinle, hadi oradan. Ya çok laf atmaya heveslisin ya. Gelir burada konuşursun, tamam mı? Anladın mı? Heh, anladın mı? İşte o kadar. Öyle çok heveslisin laf atma. Kes sesini. Ben senin gibilerini çok gördüm bu mecliste. Çok gördüm senin gibilerini. Şimdi boş boş konuşma. Boş boş konuşma. Ailesinden ayıplı bir adamsın. Boş boş konuşma. Anladın mı? Hadi oradan. Hadi oradan. Soytarılığın yeri değil burası. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kürsüsü. Sen soytarısın. Anladın mı? Soytarılığın yeri değil burası.
Lütfen
Hadi adam gibi lafı dinle. Hadi oradan.
Sayın Sayın Oluç, temiz bir dille hitap edelim.
Konuşma. Şimdi bakın bunun sonucunda ne oldu? Bunun sonucunda İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi tutuklu olan Osman Kavala hakkında ve şimdi hala cezaevinden Osman Kavala hakkında hükümeti ortadan kaldırmaya teşebbüs ettiği gerekçesiyle takdir indirimi olmaksızın ağırlaştırılmış müebbet cezası verdi. Sadece ona değil, mücella